Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, kibar bir model, çok kolay, çabuk ilerleyen bir model. Ben beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve zincirimizi çekerek başlayalım. Zincir sayımız 10 ve katları arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 zincir bir model için yeterli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 30 tane zincir üzerine modelin kurulumuna başlayalım. En son zincirden parmağımı tutuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Tığımı sardım. 1, 2, 3, 4, 5. zincirimin üzerine ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikinci trabzan, yanındaki zincire 3, diğer zincire 4, 5, 6. trabzan ve 7. trabzan. 7 tane trabzan çalıştık. Hemen sayalım. 2, 4, 6, 7. Kenar zincirimle 8. Arkadaşlar modelin ilk kurulumuna başlarken şuna dikkat ederseniz sevinirim. Bakın kenar zincirimizle 8 trabzan, ortalarda hep 7 trabzan, bitişte de 8 trabzan olarak bitiriyoruz. Sizler bu sayılarda dilediğiniz kadar modeli büyütebilirsiniz. 1, 2, 3 tane zincir, 2 tane zincir atladım. 3. zincirime bir tane sık iğne. 1, 2, 3 zincir, 1, 2 zincir atlıyorum. 3. zincirime ikili trabzan. Hemen yanındaki zincire ikinci trabzan. Trabzanlarımı ikili çalışıyorum arkadaşlar. Üçlü trabzan, dördüncü trabzan, 5, 6 ve 7. Başta 8 trabzan olacak. Bitişte de 8 trabzan. Ortalarda hep bu şekilde 7 trabzan olarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz modeli arkadaşlarım. 3 tane zincir, 2 tane zincir atladım. 3. zincirime bir sık iğne. 1, 2, 3 zincir, 2 tane zincir atlıyorum. Hemen burada bir trabzan, yanına ikinci trabzan, üçüncü trabzan, 4, 5, 6, 7. trabzan. Başta olduğu gibi bitişi de 8 trabzan olarak tamamladık arkadaşlar. Biraz evvel bahsettiğim gibi başta ve sonda 8 trabzan, bu ortalarda dilediğiniz kadar 7 trabzan olarak modeli büyütüyorsunuz. Birinci sıra kurulumu tamamlandı. Şimdi hemen modelin ikinci sırasına geçelim. 3 tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atladım. İkili trabzan. İkinci trabzan. Tepe noktalarına trabzan çalışıyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde 7 tane trabzan çalışıyorum. Kenar zincirimle 8 tane trabzanımız oluştu bu şekilde. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Bu trabzandan sonra ilk yaptığım zincirden sayıyorum. 1, 2 tane zincir atlıyorum. Üçüncü zincirimi şu şekilde tığımı sarmadan batıyorum ve bir kaydırma çalıştım. Burada bir tane pırpır oluşturduk. 1, 2 tane zincir çektim. Hemen karşıdaki 7 tane trabzanımın üzerine ikili trabzan. Trabzanlarımızı aynı şekilde örüyoruz arkadaşlarım. Yani eksiksiz bir şekilde 7 tane trabzan çalışıyorum. 4, 5, 6 ve 7. 7 tane zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Bu trabzandan sonra ilk zincirimden sayıyorum. 1, 2 zincir boşta bırakıyorum. 3. zincirimin içerisinden geçtim ve bir tane kaydırma çalışarak pırpır oluşturduk. 2 tane zincir çekiyorum. Tığımı sardım. Bu en sondaki 8 tane trabzanımı da sıra sonuna kadar eksiksiz bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Neden başta ve sonda 8 trabzan, kenar zincirlerimiz olduğu için bu şekilde. Ortalarda hep 7 trabzan olarak çalışıyoruz. Sadece başlangıç ve bitiş olarak kenarlarda birer tane bıraktığımız için 8 tane. Bunu da izah etmek istedim. Bakın modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Şimdi üçüncü sıramıza hemen geçelim. 3 tane zincir çekiyorum. Burada bir trabzan atlıyorum. İkinci trabzanımın üzerine ikili trabzan. Bakın burada bir tane modelimiz oluştu. Aslında şimdi ikinci modelimizi yaparken modelin yerlerini değiştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 3 tane zincir. 1, 2 tane atladım. 3. trabzanıma bir sık iğne. 1, 2, 3 tane zincir. 1, 2 trabzan atladım. 3. trabzanımın üzerine ikili trabzan. Bakın burada modelin 3. sırasını çalışırken şu pırpırları böyle elimizle aşağı itiyoruz ve bu şekilde örmeye devam ediyorum. Bakın zincir boşluğuna 2 zincir boşluğuma 2 trabzan. Bu pırpırın ortasına bir tane ikili trabzan, 2 zincir boşluğuma 2 tane trabzan. Buradaki trabzanın tepe noktasına da bir tane trabzan. Bakın 2, 4, 6, 7. Buradaki 7 trabzanımızı burada çalışmış olduk. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2 trabzan atladım. Üçüncüsüne bir tane sık iğne. 3 tane zincir, 2 trabzan atladım. Üçüncü trabzanıma ikili trabzan. Bakın bu zincir boşluklarını doldurmadan önce şu pırpırı şu şekilde elimle aşağı doğru çevirdim ve burada iki zincir boşluğuma iki tane trabzan. Kenarla 3 tane oldu. Pırpırın üzerine de bir tane, 4 tane oldu. 2 tane daha zincir boşluğuna 6 trabzanım oldu. Birinci trabzanıma da 7. trabzanı çalıştık. 3 tane zincir, 1, 2 tane atladım. Üçüncüye bir sık iğne, 3 tane zincir, 1, 2 trabzan atladım. Üçüncüye ikili trabzan, kenar zincirime de ikili trabzan. Bakın bu şekilde modelin burada da 2 trabzanla başladık, 2 trabzanla tamamladık. Şimdi modelin 4. sırasına geçelim. 3 tane zincir, buradaki 2 trabzanımı yani kenar zincirimle beraber bu şekilde, yani altta ne yaptıysam aynısını tekrar ettim. Şimdi burada bir tane daha model kurulumuna başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir, 1, 2, 3. 3. zincirime bir kaydırma çalıştım. Pırpır oluşturdum. 2 tane zincir çektim. Buradaki 7 trabzanımı eksiksiz bir şekilde örmeye devam ediyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzanımı oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir, 1, 2 zincir boşta bırakıyorum. Üçüncü zincirime bir kaydırma çalıştım. Burada bir tane pırpır. 2 tane zincir, hemen birinci trabzanımın üzerinden başlıyorum. 7 trabzanımızı aynı şekilde örüyoruz. 2, 3, 4. trabzan, 5. 6 ve 7. 7 tane trabzanımı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir, 1, 2 zincir boşta bırakıyorum. 3. zincirime bir tane kaydırma çalıştık ve burada pırpır oluşturdum. 2 tane zincir, hemen bu en sondaki trabzanıma bir trabzan, kenar zincirime de ikinci trabzan. Başta olduğu gibi 2 trabzanla başladık ve 2 trabzanla bitirdik. Bakın arkadaşlarım, model hep bu şekilde devam edecek. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2, 3 tane zincir çektim, tığımı sardım. Buradaki 2 trabzanımı örüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 sıra. 4 sırayı takip ediyorsunuz. 5. sırada ilk sırada ne yaptıysak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tek fark olarak buradaki trabzanı şu pırpır yaptık. Bu zincir boşluklarına dolduruyoruz. Yani şurada olduğu gibi aynı işlemi, aslında tek farkı pırpır olması. Bakın burada 8 trabzanla başlayıp 8 trabzanla bitirdik. Tekrar 8 trabzan. Şu an 2 tane ördüm. Pırpırı bu şekilde çevirdim. Zincir boşluğuma 2 tane. 2 tane de örmüştük. 4 tane pırpırın üzerine bir tane, 5 tane oldu. 2 tane zincir boşluğuma 7 tane, trabzanın üzerine de bir tane, 8 tane. Bakın buradaki sıranın aynısını tekrar ettim. Her 4 sırada bir aynı işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi 3 tane zincir, bakın şuradaki işlemi yapıyorum. 2 tane trabzan atladım. Üçüncüye bir sık iğne. 3 tane zincir, tığımı sardım. Şu pırpırı elimle düzeltiyorum. Alt kısma çeviriyorum. 2 trabzan atladım. Üçüncüye, yani en son trabzanım üzerine bir tane, zincir boşluğuma 2 tane, Pırpırın üzerine bir tane, 4 tane oldu. Zincir boşluğuma 2 tane, 6, bir tane de buraya yapıyorum 7. Bakın 7 tane trabzanımı oluşturdum. Şuradaki 7 trabzanın aynısını tekrar ettik. Tek farkı pırpır olması. 2 tane trabzan atladım. Üçüncüye bir sık iğne, 3 tane zincir, 2 trabzan atladım. En son trabzanımın üzerine bir tane ikili trabzan, pırpırımı şu şekilde aşağı doğru çevirdim. Zincir boşluğuma ikinci trabzan, zincir boşluğuma üçüncü trabzan, pırpırın üzerine de dördüncü trabzan, zincir boşluğuma iki tane trabzan, 6 tane oldu. 7. trabzanımı ördüm. 8. trabzanı da kenar zincirimin üzerine örmüş olduk. Bakın bu şekilde model devam edecek arkadaşlarım. Birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra, dördüncü sıra. 4 sıradan sonra model kendini tekrar edecek. Tek farkı başlangıçta değil, burada dördüncü sırada şu pırpır oluşması arkadaşlarım. 4 sıradan sonra modelimiz tekrar edecek. Yeni başlayan arkadaşlarım için alt sırayı takip ederek modeli dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Ben burada size büyütülmüş halini de göstermek istiyorum. Bakın model büyüdükçe ne kadar zarif, kibar, çok güzel bir model arkadaşlar. Yazlık örgü olarak da dilediğiniz her alanda bu modeli çalışabilirsiniz. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın arkadaşlarım. Lütfen beni izlemeye devam edin, takipte kalın.